Oğlum siz boşuna Alex'e o kadar para verdiniz be. Salak.
Koy sen de kafayı o kadar.
Selam beyler.
Oo Rüstem gelmiş.
Dün geceden suya yatırmıştık ya bunu Muharrem abi. Yumuşayıp kıvama gelmiştir şimdi ha.
Kıvama geldiyse dövelim o zaman.
Muharrem abi çok ayıp ediyorsun ama. Haberin olsun kırıyorsun kardeşin kalbini inceden.
Ha, koruma tutmuş.
Security evladım. Onları bırak. Ara bakalım.
Şunu.
Üzerinde kesici, biçici, delici bir alet var mı?
bakalım ayağa.
Ne oluyor?
Öttü.
Öttü. Demek ki üzerinde bıçak var. At o bıçağı.
Ya bırakın beni. Bırakın bir şey yok. Yok üstünde bir şey yok.
Sen ne duruyorsun burada? Hadi yürü.
Ben niye gidiyorum abi ya?
Yürü, hadi.
Ben niye gidiyorum ya?
<laughs> Baba çortpuş gibi oldum vallahi be. Yani silah saklıyor olabilir diye herkese saldırırsın ha.
Doğru dedim be Ferhat.
Yanlışım varsa düzeltin ama Yunus Baba paranoyak oldu resmen.
Gülmeyin. Security. Security evladım. Bu üstüne ara.
Baş
Şunları komple ara.
Kalkın bakayım ayağa.
Ya, ne yaparsın be Yunus?
Kalk ayağa.
Yunus baba ayıp ediyorsun şimşek ama ha.
Susun sıraya geçin. Saldırı tehdidi altındayız. Her bir taraftan saldırı gelebilir.
Olmuyor ama böyle.
<laughs> Şaka ulan şaka. Allah'ın kuroları. Oturun.
Şakaymış.
Baba ben bir çıkıp hava alacağım ya.
Tabii çık evladım.
Hadi görüşürüz. Hadi.
Security.
Buyurun efendim.
Koş evladım. Ferhat abinin peşinde ol.
Baş üstüne,
Herhangi bir tehlike gelebilir.
Anlaşıldı.
Ula çabuk olun ula. Yakalayalım şu ırz düşmanını.
Aa. Aa.
Ula İdris. Ula gökte ararken yerde bulduk seni.
Hala İdris diyorsun ya.
Bu sefer elimizden kaçamayacağız.
Security hadi iş başına. Koruma tuttum kendimi. Artıkın hiçbir şey yapamayacaksınız bana.
Ne yaparsın lan?
Konuşmayın. Ötüyor bu. Metal mi var üstünde?
Ha, metal vardı. Aha bu tabanca ötüyor.
Tabanca mı? Ha, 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 tutmayın. Tutmayın beni.
Aa, nereye kaçıyorsun lan? Korusana beni. Security gelsene buraya.
Kaldık baş başa. Yürü bakayım şimdi İdris Efendi. Benimle evlenip namusumu temizleyeceksin.
Yakala abini.
Ya bıraksana beni.
Hadi yürü bakayım.
Ya bırakın İdris mi değilim ben ya. Ya bırak.